Birinci gözümüz tepeye su aldığı için etek kısımlarından krepaj yapmış. Sekmanların şu şekilde ağız ağıza gelmesi. Yataklarımızda ufaktan sarma mevcut. Fincanlarımız bozuk.
Yeni bir videodan herkese selamlar. Şu an önünüzde bir motor var. Bir 10 saniye düşünelim. Bu motor ne? Neye benziyor? Ne olabilir diye.
Bir ipucu falan yok mu?
İpucu buradan gözükmüyor da şeyden gözükür. Buradan.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Mercedes. Evet, 6 silindir Mercedes bir motor.
Evet, bu bir Mercedes motoru. İzleyenlermiş gibi sor, ben sana söyleyeceğim tüyolarını.
3 tane soru sorayım sana.
Tamam.
Şimdi bir, bu motordan daha önceden bir projede kullanıldı mı? Bu garaja bu motorlu bir araba girdi mi?
Yapıldı.
Dizel mi, benzinli mi?
Benzinli.
Bu garaja çok gelen bir motor mu yoksa tek tük mü?
Az. Bu motor normalde tamircilere bile girmiyor. Yani sorunsuz bir motor mekanik olarak. Mekanik olarak sorunsuz bir motor.
Ne olabilir ki?
Sadece aynen.
Ben şu an seyirciyim ha, bak biliyorum ama ne olabilir ki? Başka bir tüyo, bir şeyler, bir şeyler.
Sadece plaka vereceğim, anlarsınız. 34 SA 34.
Doğan Kabak'ın yeni arabası.
Aynen. Doğan Kabak'ın yeni arabası 190. Daha önce Buğra abideyken Intercity, Buğra abi pis günleri onun aracıyken yapmıştık. Sonrasında Göktuğ abi satın aldı. Göktuğ abide de uğraştık bir şeylerine. Hani üstüne daha kattık. Şimdi Doğan abi de bütün araç. Şu an ona bir şeyler yapmak planımız var. Bunları hep birlikte ilerleyen videolarda göreceğiz. Bu da aynı o 190 Cosworth'taki gibi M104 motor. Yani Mercedes'in 2JZ'si diyelim. Mercedes'in M50'si diyelim. Hatta Mercedes'in S52'si diyelim. Hacim olarak aynı, yapı olarak aynı, her şey olarak bakınca aynı.
Peki sana o zaman bir soru soracağım.
Heh, tamam.
Meraktan soruyorum. Hacim macim her şeyi geç. Önemli değil. Hani 4 silindir 6 silindir falan. 2.3 Cosworth motoru var ya, 2.3 16.
Evet. Aha.
Senin seçeneğin olsa Mercedes 190'ın da o motorun olmasını mı isterdin Cosworth olarak? Yoksa bu M104'ün mü? Bir tanesi performans olarak çok daha iyi. Bir tanesi de böyle tam klasikçi kafası. Sen hangisini isterdin?
Aynen. 104 tabii ki daha.
Hay.
104 turbo.
<laughs> Hayda.
<laughs> 104 turbo, onu da yapacağız.
Ama Aram beygir.
Tövbe kapısı hep açık abi. Aram beygiri iyidir. <laughs> M104 turbo çok güzeldir. Onlardan da bir tane yaptık. Bir de bir tane daha yapıyoruz. Ama bunların diyorum ya hani mekanik işlemleri vesairesi bitmesini bekliyoruz ki videolarda çekeceğiz, göreceğiz. Bu aracı ben hatta turbo yapacaktım. Bu arada kasasını siz yazın. Yani biz şu an bunu sökeceğiz, dağıtacağız, temizleyeceğiz, toplayacağız ve ona göre toplayacağız yapacağımız işe göre. Video zaten toplam videosu olacak. Swaplayacağımız aracı Yazın.
Anladığım kadarıyla video açıklamasına arabanın modelini yazmıyorum proje olarak.
Aynen. Bu kısa zamanlı bir swap olacak. Nasıl? Tüyo veriyorum. Yine bir Mercedes olacak. Ama hangi Mercedes? Bak onu söylemeyi unuttuk. Yani şimdi Mercedes'e Mercedes motoru diye yani şey yapıyoruz biz hep her zaman uğraşıyoruz.
Abi burada her şey olabilir. Bak başka arabaya da Mercedes motoru olabilir. İleride göreceğiz bunu.
Tamam. O ileride göreceğiz o tabını. Bu motor bir Mercedes'e swaplayacağız. Hangi kasa olduğunu, hangi model olduğunu siz söylersiniz. Bu videoda dedim ya sökeceğiz, dağıtacağız. Ona göre toplayacağız. Ha, belki karterinden, kulaklarından vesairesinden anlayacaksınız. Bu arada motorumuz W140 kasa. Yani S-Class'tan, S320'den çıkma bir motor. Biz buna göre işlemleri yapıp araca göre uyarlayacağız.
Swap'a hazır hale getireceğiz anladığım kadarıyla.
Yani şöyle, bu motor sorunsuz bir motor gerçekten. Dünyanın sonuna gidecek olan motorlardan biri. Biz bu motorda sorunu olan, yani sorunlu olan parçaları kullanmayacağız. Yani ne olacak? Sorunsuz olan motoru daha da sorunsuz hale getireceğiz. Mekanik olarak bir sorunu olmayan bir motor bu. Ama elektrik olarak, yani elektriksel birkaç parçası yüzünden hani onlar sorunu, biz zaten onları kullanmayacağız. Yani nasıl? Bunun en basiti gaz kelebekleri, Mercedes işte Mercedes sahipleri varsa ya da tanıdıkları olan varsa hepsi gaz kelebeğinden bir sorun olur. Çünkü gaz kelebek kendi şeyi hem mekanik hem elektronik oluyor, yarı mekanik yarı elektrik, işte tesisatları çürüyor, çürüyünce sorun oluyor vesairesi. Herkes hani bunları yaşamıştır. İşte sadece atıyorum kendi yakıt rayını, enjektörlerini, işte vanosunu kullanacağız. Geri kalan hiçbir şeyini kullanmayacağız. Yani Mercedes'in atıyorum zamanla sorun çıkaran parçalarını kullanmayacağız. Çok keyifli bir araba olacak. Daha önce bu tarz arabalar zaten yaptık. Kısa zamanlı bir swap olacak. Yani şöyle, biz motoru hazırlayacağız. Swap'a uygun hale getireceğiz. Sonra aracı alacağız. Bizim bütün ekip saldıracağız. Hemen motoru, şanzımanı vesairesini ayıracağız. İlk etap olarak aracın üzerine kendi şanzıman sistemi vesairesini hani ufak tefek işlemlerle direkt üzerinde kullanacağız. Daha sonrasında farklı bir şanzıman sistemi upgrade'leri yapacağız. Kilitli diferansiyel upgrade'leri yapacağız. Film tadında bir şey çıkaracağız ortaya. Tık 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 temizledim. Zaten tertemiz bir araba bu arada. Yani gerçekten böyle araştırdık o kasalı olanları, gerçekten böyle çok temizini aldık ve istediğim şeyine, istediğim kural ne? Zaten sunroof olacak.
Kesinlikle.
O sunroof olacak. Sonrasında araç geliyor, söküyoruz, takıyoruz, swaplıyoruz. Radyatör su sistemleri vesaire her şey bitiyor. Hemen araç egzoza gidecek. Egzoz sistemi yapılacak. Geldiğinde yani bak bu birinci bölüm. İkinci bölüm motor sök swapla. O sırada egzoza gidecek. Egzozdan geldiğinde ise hemen beyin tesisatını vesairesini yapıp yakıt sistemi zaten biz motor swaplarken yapmış oluruz. Sonrasında marş. Sonra cadde geceleri.
Hadi bakalım. Bu arada son soru.
Aynen.
Motor yani swap helal beygir mi olacak, haram beygir mi olacak?
Şu an ilk etap olarak helal beygir yapacağız. Diyorum ya hani kademe kademe. Ha belki Daha sonra şanzımanı, işte yürüyen sistemi vesaire. Bu arada bu araba hani bir proje arabası yani. Hani uzun yıllar gidecek araba. Ne bileyim ilk etap bunu yapacağız. Sonra ona göre coil sistemlerini vesairesini yapacağız. Coil sistemi yürüyeni bitecek. Daha sonra fren upgrade'lerini yapacağız. Vesaire vesaire. İlk etap stokta bu motorlar 220-230 beygir arasında bir motorlar. Torku çok fazla. Yani çok yani bu motora göre çok fazla. Keyifli bir şey olacak. Göreceğiz ki sen zaten M104'ü kullandın.
Tabii.
Gördün. Yani biz nelerini zaten kullandık.
Hadi o zaman sen sök kardeşim. Sökersin, toplarsın. Detaylandırman gereken bir nokta olursa biliyorsun. Konuşursun. Ben oraları işte videonun sesini kısar. Senin sesini eklerim oraya.
Tam diyecektim şeyin rengini ne yapalım? Kültür kapağı da ama gerçi bunu izlemiş olurlar.
Aa!
Aracın sahibine sorduk. Araba siyah renk. Kırmızı yapsak olmayacak. Hani istediğimiz gibi değil. Sonra siyah yapsak bir şey olacak. Bu arada bunun 104'ün kendi orijinal rengi. O araba 3.2 yani 3200 cc. Bunların birkaç çeşidi daha var biliyorsunuz. Mavi yapalım dedik. Sonra yavru ağzı vesairesi falan filan derken ben başka bir şey düşünüyorum. Hep birlikte göreceğiz. Yani belki videonun yarısına durup da yazabilirsiniz de. İnşallah güzel bir şey olacak. Hani
Enes'in söylediği neydi o? Çivril bilmem ne sporun rengi falan yapalım.
Bakacağız ona.
aynen. Ne sporda?
Ama buraya gelmiş bir şeyin rengi olacak.
Hadi bakalım. Bak.
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hayda.
Bak bak nasıl şey yapıyor.
Nasıl biliyor?
Bu tarz projelerin devamı için biliyorsunuz abone oluyorsunuz. SSWorks TR'yi takip ediyorsunuz. Instagram'dan çanları tıklıyorsunuz. Bizim aynen yedek kanallarımızı takip ediyorsunuz.
Adam.
Onlardan daha farklı bir şeyler yapacağız. Suat abi kafasında planlar var. Tabii biz ona şu an erişemiyoruz. İzledikçe görürüz. Ha, Suat abi bunu düşünmüştür diye. Hep birlikte göreceğiz.
Kardeşim videonun devamında.
Görüşmek üzere. Hadi bakalım.
Hoşça kalın.
Ve motorumuzu dağıttık gereken parçalarımızı. Egzozu sökmeye gerek yok. Sonuçta bir şeyini ellemeyeceğiz egzozun. Bu tarafta yağ kaçakı var. Bunları daha da sökeceğiz hepsini. Sonra bu kısım var. Burayı tamamen dağıttık. Liste yaptık eksiklerimizi. Parçalar burada söktüklerimiz. Daha bunu da sökeceğim da ilk önce Suat abi bir dıştan güzelce bir temizliğini yapsın. Sonuçta bundan sonrası motorun içini göreceğiz. Yani yağın dolaştığı yerlere. O yüzden bunu dışarıdan bir Suat abi güzelce temizliğini yapsın. Tertemiz olsun. Sonrasında artık diğer yağ şeylerini sökeceğiz. Çünkü hemen onları da bitirelim. Hazır hale getirelim. Hadi bakalım. M104'te güncellemeler. Suat abim yine yardırmış ve tüm parçaları temizlikten geçirmiş. Ya bunlar var çamur içindeydi ya. Mercedes'in tipik mumları. Harbiden her şeyi temizlemiş. Bu ilk etap bile temizlik diyor. Bakalım bundan sonra neler çıkacak. Motoru temizliyoruz. Eksik listelerini çıkarıyoruz. Alacaklarımızı çıkarıyoruz. Kaplanacaklar, boyanacaklar. Hepsi yazılıyor, ayıklanıyor. Ona göre işlemimizi bitireceğiz. Hadi bakalım.
3 days later.
Şimdi şöyle oldu. 104'ü aldık, parça aldık. Dedi ki silindir kapağını sökmeyelim. Alt tarafını düzeltelim dedim. Bu telefon kimin? Ha, senin mi çıktı?
Tamam, baştan girersin.
104'ümüzü toplayacaktık. Silindir kapağını açmayalım dedik sonuçta hani bir sorunu vesairesi yok diye. Alt taraftan istediğim gibi çıkmadı. Yani baktığımızda gömleğine. Sonra da şunu gördük. Tabii siz buradan görmezsiniz. Krank kasnağını elimize çevirerek motorun döndüğünü görünce dedik ki bu arabada bir şey var. Ve gömleklerin durumundan dolayı araba hararet yapmış. Bu da ne oluyor? Sekmanlar kaynadığı için bizim hiçbir şekilde sıkıştırmamız yok. Yani biz bu şekilde yapsak bir dünya uğraşırdık ilk marşı basmak için. Çıldırırdık. Çalıştırsak bile zaten arabada en basit yağ yakma olacaktı. Etek vurma olacaktı. Olacaktı da olacaktı. Kompresyon istediğim gibi olmadığı için kim bilir belki pistonda çatlak çıkacak. O yüzden motorumuzu açıyoruz. Videolarda hep tartışıyordunuz. Fikri nerede, Fikri nerede diye. Fikri burada. Fikri'yi de göreceksiniz. Motorumuzu bir daha açacağız. Fikri bakacak bütün her şeylerine. Ölçeceğiz, biçeceğiz. Ona göre motorumuzu rektefesini yapacağız. Hep birlikte görüyoruz. Hadi başlayalım o zaman sökmeye.
Ve motorumuzu dağıttık. Şu an Fiko Bey, top sende.
Motoru da attık abi. Birinci gözümüz tepeye su aldığı için hem de hararet gördüğü için etek kısımlarından krapaj yapmış. Çıkardığımız çoğu pistonun kompresör olmamasının sebebi aslında sekmanların şu şekilde ağız ağıza gelmesi. Yataklarımızda ufaktan sarma mevcut. Fincanlarımız bozuk. Ölçeceğiz krangını, bakacağız ve civataların bazılarında uzama mevcut. Pislik de gelmiş.
Aynen.
Eksentrimize polisaj atacağız. Krank yatak.
Yani iyi ki açtık motoru.
İyi ki açtık abi çünkü eteklerde, gömleklerde de sarma mevcut. Standart piston alacağız. Gömlek yeri açacağız. Gömlek çakacağız. İşte yüzeyi taşlanacak, honlaması olacak. Ondan sonra inşallah burada toplayacağız güzel bir biçimde.
Çok farklı bir şekilde gelecek.
İnşallah abi.
Civataları kaplamaya verdik. Kültür kapağına çok farklı bir şey yaptık. Bekliyoruz onun gelmesini.
Karteli zaten
Aynen karterde bir önden karter yaptık. Fiko bir toz pasosunu her şeyini halletti. Düzlemesini yaptı. Yani karterin buraya oturduğu yüzeyi. Çünkü kafalarını kestik. Kafalarını kaynattık, değiştirdik. Ona göre hazır hale geldik. Hep ararız ya, aradığımız zaman bulamayız önden karteri. İş başa düşer, yaparız. Yaptıktan sonra karterler ortaya çıkar. Aynen öyle oldu. Olsun. Bizim lazım olan karteri de yapmış olduk zaten. Piston tarafından beklemediğimiz bir şekilde offside'den gol yedik ama olsun. Diyorum ya, yaptıktan sonra bütün her şey o kadar incik boncuk uğraşıyoruz. En temelden bir daha sıkıntı çıksa arabanın üzerine bir daha bunları sök, et, yağlı, mağlı vesaire uğraşacağımıza şimdi biz uğraşıp birkaç hafta bize geri atacağını ama en azından arabanın üzerinde bir daha taktık mı sökmeyip uzun yıllar aracın sahibi sonuçta kullansın, ciğerli olsun, rahat nefes alsın diye her şeyini yapıyoruz. 1-2 haftanın lafı olmaz. Hazır şimdi başlarken en azından bitirelim. Şöyle bir avantajı var. En azından hani şimdilik gördüğümüz kadarıyla krangı olsun, egzantri olsun vesairesi olsun bunları hani kullanabileceğiz kollarını. Piston takımı alacağız. Bakalım nasıl olacak. Sonuçta bu motorun her zaman bir standart pistonu var sadece. Atıyorum büyük pistonları yok. Bakalım bir kafada bir planlar var. Eğer en kötü alamazsak, yani bulamazsak şeyini standart piston alıp gömlek çakmak zorunda kalacağız. İşte M104'ün de bu kötü huyu var. Sadece standart pistonu var. Diyorum ya, bir boy büyük, yani iki boy büyük pistonlarda çok çok nadir var. Tanıdık arkadaşlarım zaten zamanda aldı. Bizim de kafada bir planlar var. Bakalım onları hep beraber Fiko'yla, Fiko ustamızla hep beraber göreceğiz. Mercedes'in 2JZ'sine M104'ü Hep beraber çıkaracağız. Gazamız mübarek olsun. Ve beklenen an geldi. M104'ümüz Fiko sayesinde Fiko Performans gaza bas hızlı çıksın sloganıyla. <laughs> Fiko gerçekten harbiden hızlı bir şekilde bütün her şeyi bitirdi. Ben hatta ona dedim ki hacı dedim birkaç hafta bir sürsün rahat ol dedim. Yok abi dedi. İkinci gün her şey hazır ki ellerinde ne kadar yoğun iş olmasına rağmen yani M104'ü gerçekten çok hızlı bir şekilde bitirdi. Şimdi şöyle söyleyelim. Pistonlarımız yanlardan yemişti. Gömleğe, hani gömleğe bir tanesinde Fikri'nin demesiyle sekmanların oynamadığı yerde bir çizikleri vardı ama olsun. Biz sonuçta bunu bir kere yapıyoruz. Bir de motorun kompresyonu hiç yoktu. Resmen elimle buradan tıkır tıkır kasnağı çeviriyordum.
Pistonlar ağız ağza gelmişti.
Aynen. Ağız ağza gelmiş sekmanları, her şeyi. Pistonlar tabii de genleşmeden dolayı ağızları hep kapanmış. Yani şey olmuş.
Aşıntı vardı gömleklerde.
Aynen.
Özellikle üst taraflarında, çalıştığı bölgelerde %5, %6 aşıntı vardı. Ovalleşme vardı gömleklerinde. Bundan mütevellit zaten rektifiye işlemi oldu.
Sonrasında ben hemen Fiko gelmişken dedim arabayla geldin, hemen bindirdik bütün malzemeleri. Kendisine gitti. Sonra bana hemen liste çıkardı. Bunları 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 bulacağız diye. Üst kapaktı. Yani motor şöyle söyleyeyim, bizi yoracak bir şekilde zedelememişti. Yani ki belki bunun üzerine gitseydik büyük bir sorunlar çıkacaktı. Yani o yüzden çok büyük bir masraf çıkmadı. Yani masraf derken böyle çok büyük ölümcül parçalar. Yani krangını kullandık. Fikos yine onların bir işlemlerini yaptı. Onları anlatır. Ondan sonra kollarını kullandık. Zaten alt tarafta sadece piston arıyorduk. Kapakta da aynen öyle. Bütün şu parçalarını kullandık. Sadece fincan takımı ve neydi? Lastikler miydi kankacığım?
Sibop lastikleri.
Hepsini ne görürse hepsini değiştirdi. Ona göre egzantriklerimiz, her şeyimize Fiko yine ayarlarını yaptı. İnşallah sıkışları arttırmamıştır. <laughs> Göreceğiz. Şimdi asıl zor konuya gelelim. Tabii biz bu arada bütün conta takımı vesaire her şeyini aldık. Bu arada Eray Servis Aykut abiyle Ali kardeşime selam olsun. Gerçekten aradılar, ettiler, buldular her şeylere ne gerekiyorsa Mercedesçiliğini gösterdiler. Şöyle söyleyeyim, Mercedes bu motoru dünyanın sonuna gidecek şekilde yapmış. Yani harbiden öyle. Ki hangi Mercedes servisine gitseniz bu motor yani çoğu triggerini nasıl ayrıldığını bilmiyor. Hani 111 gibi diyecektim ama 111 gibi değil. Sorunu zaten o değil. Yani sorunsuz bir motor olduğu için Mercedes de yani fabrikada büyük ihtimal yani piston üretmemiş. Sadece standart piston var. Bu ne demek oluyor? Şu an mesela bizim pistonları biz değiştirecektik ama birazcık daha honlamamız gerekti. Yani 0.25 değil mi? İşte ben halk diliyle anlatıyorum ama sen biraz detay versin.
0.25.
Şimdi detay görmek isteyenler şey olur. Çünkü detay verince çoğu kişi hani kafa karışıyor matematik hesaplarıyla. Yani bir tık yani gözle görülemeyen ama bir tık büyük piston lazımdı. Tabii Mercedes'te bu olmadığı için genelde ne yapıyorlar? Tamamen silindirleri honlayıp gömlek çakıyorlar. Bu da çok meşakkatli ve uzun iş ve maliyetli iş. Yani dedim bunu bir türlü bulalım çünkü diğer hani bizim VAK gruplarının hepsinde var. Ama dediğim gibi Mercedes'te yok. Sadece bu motor değil, diğer başka yaptığımız yani kompresör motorlarda da öyle. O yüzden aradık ettik, aradık ettik. Aykut abi, Ali kardeşim sağ olsun bize aradığımız pistonları buldu. Mahle Motosport.
0.25 yani 90 artı 15 diyeyim halk diliyle, yani 90'a 15. Nasıl söyleniyor?
90-15 diye geçiyor.
Ha, 90 15.
89-90 standardı.
Aynen.
90-15.
90 15 0.25 pistonlarımızı 0. Mahalle Motosport. Motosport önemli. Mahalle pistonlarımızı bulduk. Geri kalan Fiko bütün her şeyini halletti. Gördüğünüz gibi krankları vesairesi her şeyi. Fiko bunu da açabilirsin istersen. Bu arada Fiko yine hemen esir aldık. Hazır motoru getirmişken dedi ki gel 2 saniye hemen bunu pat küt pat küt sen ben geçelim. Hazır kimse gelmiyorken hemen yapıştık, dükkan tabi bomboş şey olarak yani. Hemen bir saldıralım yapalım dedik. Bu arada Fiko diyorum da ismi Fikri, biz Fiko diyoruz. Tipik bir boşnak şeyi. Hiçbir zaman ismiyle kimseyi çağırmayız. Bana da hep Sero diyorlar genelde. Fiko bütün her şeyini yaptı. Neydi bunları? Fitil atmak mı?
Polisaj, crank polisaj.
Heh, polisaj yaptı. Bütün her şeyini yine de bir aynen.
Ölçülerini de ayarladık.
Sonra crank şeyimiz, kamamız kırıktı.
Kalmamışsa bu öbür kaması.
Onu da halletti. Şeyler çıkmasın diye kama bant sarmış oraya. Crank kamamızı halletti. Hemen yatakları aldı. Yatakları biz bütün hepsini bu arada yataklarını değiştirdik. Hemen bütün her şey baksana simsiyahtı. Bu crank falan simsiyah. Nasıl bir ilaçla yıkadıysanız zaten. Hemen yeni yatakları taktı. Yeni yatakları açtı. Bunlar diyorum ya çok ince işler. Çok şey işler. Benim tabii hani başka tanıdıklarımız illak var ama kimseye söz geçiremezdim. Fiko'nun o yüzden <laughs> üzerine saldırdık. Fiko dedim ki top sende. Ne gerekiyorsa her şeyi yap. Bize söylediğim şey eksiği de Fiko da sanatını konuşturdu. Bu arada gerçekten tanışmak isteyenler, yapmak isteyenler aracın rektefe için zehir gibi bilgisiyle bu yaşa bakmayın. Şöyle söyleyeyim. Alakasız bir araba gelsin. Alakasız bir motor. Fiko hayatını ilk kez görsün. Onun hiçbir şekilde kitleme aparatı bir şey olmasın. Egzantrikmiş işte trigger yerleri de silik olsun. Fiko onun alır komparatörle ölçer. Aracın egzantrin derecesini çıkarır. İşte lift değerlerine bakar. Her şeyine bakar. Ona göre triggerini ayarlar, basar, çalıştırır. Mesela bir piston yüzünden neler çektik bu piston bulana kadar bu pistonları. Onlar yüzünden ne motorları ne pistonları ne artık ezberledik. Bunlar diyorum ya sonuçta hepsi bir tecrübe. Tecrübe biliyorsunuz çok önemli bir şeydir. Tecrübe olmadan hiçbir şey olmaz. Motorumuzu her şeyimizi Fiko hazırladı. Kapağı sonra gideceğiz. Adım adım gideceğiz. Ben burada bütün her şeyini aldık. Ali hepsini buldu. Bütün trigeri mirgeri. Motoru önden karter yapacağımız için bu arada Fiko onu da gösteririz. İşte karteri marterini ben ona göre önden karter yapmıştım. Kesip biçip. Fiko ona göre işlemlerini, pasosunu her şeyini aldı. Sonrasında ona göre yönden karter için yağ pompası vesaire her şey. Yani çok incik boncuk iş var. Hani BMW gibi değil. Mercedes biraz karmaşık. Bir de diyorum ya herkes bütün hani ustalarımız sonuçta üzerine ne çıksa onu takar. Diyorum ya bir karter değiştireceksiniz, yağ pompası farklı. Tabii ki de ne oluyor? Bu buna olmaz. Böyle yaparsan yatak sarar vesaire. Bu olduğu için her şey iş başa düşüyor. Kendimiz araştırıyoruz, kendimiz buluyoruz. Kendimiz ona göre tecrübelerimizden yararlanarak işlemi bitiriyoruz. Şimdi o zaman bir kutumuzu açalım Fiko'cum.
Kutunda ne hissediyorsun?
<laughs> Büyük hissediyorum abi.
Hadi ben de büyük hissediyorum. Bak nasıl yırtıyor. Halbuki 2 saat önce sardı bunu. Hadi bakalım aç. Ta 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 tam. Ta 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 tam. Dırırırın. Şöyle ışığımızı da alayım ben şuradan. Vay. Vay. Oğlum ne parlıyor. Şş, harbiden ateş ediyor. Gördüğünüz gibi bütün her şey honlandı, edildi. Bütün rektefesi her şeyi bitti. Şu an yani motor herhalde ilk kez mi yapıyorduk ya hani şeyini?
İlk kez abi, ilk kez biz söktük kapağını da, pistonlarını, pistonları, her şey orijinal çıktı.
Aha. Yani 30 sene sonra ilk kez biz söktük.
İlk kez biz söktük.
Sonuçta 90'ların motoru olsa 2022'deyiz. Değil mi? Aynen. <laughs> 2022'deyiz. 2030 <laughs> sene sonra söktük. İlk direkleri rektefesini yapıyoruz. Ona göre toplayacağız. M104 candır diyoruz. Hadi bakalım.